Bugün sizler birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Rüzgar Minecraft oynuyor. Bugün ben de çekeyim dedim. Ve, ve arkadaşlar bugün döner efsanesinin ikinci günündeyiz. Hmm, yani sıradan çekiyoruz. Başlayalım güne. Ben ba- bayağı kötüyüm. Bu yüzden alım. Yani oyunu bayağı kötü oynuyorum.
Biz ikimiz Brawl Stars videosu çekmeyi bilmedik ya.
Toprak ama şu anda şu anda Bulut e, telefondan oynuyor.
Şimdi bıçağım
Döner efsane döner yapma oyununu çekmek istiyor.
bıçağımı tamam.
Tabii ki.
İki tane döner istiyoruz abi. Hemen abi.
Video çekince parmağım köpek, köpeğin köpek dilimle bana
Ee, şimdi iki döner. Ya abi patates yok işte, o çok sıkıntı ya.
Tabi. Tabi.
Şimdi beş saat bekleyeceğiz burada.
Olur. Tabi olur.
Ama o sırada artık ben de böyle yapayım, yapacak bir şey yok yani. Oh. Sonunda.
Ya böyle ne zaman şimdi kolay başladı çünkü.
Ya bilmiyorum Toprak, biz de Roblox'un açılmasını bekliyoruz da açılmıyor.
Ya yapmış ya. Ya ben şey geldim. Saklanıyor ya.
Oğlum arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü. Ya rüzgardan daha kötüyüm ama. Ee, çevir. Hop koş. Adamsın, bir döner istedi sadece.
En çok Minecraft, Stumble Guys falan oynuyor.
Allah'ım ya Rabbim. Ya biraz hızlı doldur. Hop. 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 Güzel.
Gidelim gidelim.
Hop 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 hop. İki döner. Ya malzemeyi eksik unuttum. Al. Sen şunu al abi. Malzemeyi eksik unuttum galiba ya. Oo, unutmamışım. Topla topla paraları. Öl. Allah. Malzemeler bitiyor. Hop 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 hop. Bu ekran kaydedici. Ha. Tamam. Arkadaşlar ben daha ekran kaydediciden yeni yapmayı öğrendim. O sar. Sar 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 sar. Abi şu adam çok bek dilenci geldi. Dilenciye vermeyeceğim.
Üç yerde savaş.
Dilenci bir git sen Allah aşkına. Hop. Bir kola bir fanta mı?
Böyle senin için.
Oğlum deli misin nesin?
Ben gördüm.
Ben de.
Ben
Ee, abi bu ne ya?
Ben
Ee, dünyanın en yavaş insanıyım ya. İki döner istemiş.
Ondan sonra
Hadi son bir tane döner ya. Ya işte şu işimizi çok yavaşmış. Çok kötü oynadım arkadaşlar. Çok kötü oynadım ya.
اليوم. The day is over. El día ha terminado. O dia acabou.
Arkadaşlar paramızı da alalım.
Der Tag ist vorbei. La giornata è finita.
doksan bir lira aldık işte.
Gün bitti, günün kalkmam ya.
Evet.
Dinsag kommt.
Merak etme Toprak.
Arkadaşlar bir arkadaşlar az çekeceğim.
Sen Nether'a bakabilirsin. Orada güvenli bir ev seni karşılıyor.
Bu yüzden bir iki tane daha yaparım, bitiririm yani.
Zoomy! De tekentafel voor al je tekenideeën. Met de Power Zoom teken je in elk formaat. En kan je de
Short videosu gibi düşünebilirsiniz.
İçecek hazır.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Tamam. Oh. Abi bir döner istiyorum da işte. Patatesimiz yok gel gel. Gel.
Toprak sen dışarıdaki köylüleri katlet.
Hop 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 hop. Hiç hiç. Oha çocuk ne istiyorsun sen? Ee, şimdi şey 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 şey.
Toprak ne yapıyorsun?
Şey hop.
Oyun bitiyor, az kaldı.
Hop.
Ne bu? Minecraft mı?
Hop.
Minecraft evet.
Hop.
O kaybettiğimiz zorlukları
Sen ne oynuyorsun Bulut?
Tamam.
düzeltiyoruz.
Döner Efsanesi diye bir tane oyun baba.
O da
İkiniz üçünüz oyun oynuyorsunuz.
Hop.
YouTuber olacağız çünkü büyüyünce. Üç kişi beraber YouTuber olacağız.
Öl öl öl.
Değil mi Toprak?
Oho. Siz sonra istediğinizi çekebilirsiniz bu arada. Hop.
Ee, büyüyünce biz üç kişi YouTuber olacağız.
Coca-Cola istiyor.
Ama mobbing olarak yaparız. Normalde işte ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Sen ne olmak istiyorsun Toprak?
Çocuğa bir tane bir tane dürüm veremedim ya çocuğa.
Futbolcu, futbol, futbolcu bir iş değil ki.
Çocuğum gitme ya. Oh.
Evet. Neyse olabilirsin.
Aa, Arap abimiz geldi. Şimdi çevir. Oğlum yanlış bir git. Hop. Hop hop hop.
Ne istersen.
Hop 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 hop. Oğlum aynı şeyi yetişemiyorum ben ama. Hop. Al yandı. Yandı.
Toprak çok iyi çalıştı.
Çok kötü. Arap abi. <laughs> Arap abi yetiştiremedim. Oo, döner tamamen bitmiş. Al. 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 Git. Git. Hop. Git. Bir kuruşumu bile çalamadım.
Al. Al. Oğlum.
Toprak.
Daha bir dakikamız varmış ya. Ben daha az kaldı sandım.
E, evlerimiz misafir olsun.
Hop.
Evet sıradan.
Oğlum. Şu kızarma makinesini almamız gerekiyor arkadaşlar ya. Yani bu çok yavaş bir makine.
Anlaştık.
Tamam. Hop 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 hop. Gel. Şimdi hop hop. Aa. Ay sen bir durumuna git. Oğlum koku. Allah belanı. Ee, e. Hadi be kola. Ol. Şu abimize verelim ya. Ee, al. Abi iki tane mi dürüm?
Sorun değil.
Oğlum ben bunu mu istedim? Ee. Arkadaşlar elim ayağıma karıştı. Patates kalmamış. Koy koy koy. Yok.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. Acabó. Der Tag ist vorbei.
Bugün kaç para kazanmışız bir bakalım.
La giornata è finita.
yüz altmış dokuz lira.
Gün bitti benim kaçtım.
Toplam kazanç iki yüz yetmiş bir. Arkadaşlar bu son. Son günümüz bu.
Xumi, de tekentafel voor al je tekenideeën.
Of reklam çıktı ya.
Met de PowerZoom teken je in elk formaat en kan je de coolste megacartoons maken.
Arkadaşlar bunu görmemek istiyorum.
Met honderden motieven zijn de mogelijkheden eindeloos. Xumi van Ravensburger.
Emrinizdeyim.
Tamam. Hop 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 hop. Patates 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 patates. Güzel. Allah. Dur dur abi dur.
Anlaştık.
Bir dakika. Kes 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 kes. Tamam. Yavaş. Abi. Allah.
Hop. Hop. Hop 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 hop.
Efendim.
Anne bir dakika videodayım. Arkadaşlar.
Toprak görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Arkadaşlar. Kapatmam gerekiyor çünkü işim var.
Hadi bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Tabii ki.
Bay bay.